Artık hepimiz görüyoruz ki bu ülkede tarımı da bitirdiler, ekonomiyi de bitirdiler. Ne alan memnun, ne satan memnun, ne de üretici memnun. Geçtiğimiz cumartesi günü Eskişehir'de yaşanan bir olay aslında her şeyi gözler önüne seriyor. Bir üreticimiz Sümer Mahallesi'nde hale götürüp satması halinde 40.000 TL kazanç sağlayacağı 5 ton dolmalık biberi ücretsiz olarak vatandaşa dağıttı. Nihat Bey'in amacı netti. Nihat Bey herkese ben bu ürünü tarlada yok pahasına satıyorum ama vatandaşa ulaşana kadar 8-10 katı fiyatı artıyor demek istedi. Bu işin adaleti nerede dedi. Buradan kendisinin bu anlamlı tepkisi için tebrik ediyorum. Pazara çıkan vatandaşlarımız, markete giren ev hanımlarımız ne alacaklarını şaşırıyorlar. Domates, biber, salatalık fiyatları resmen cep yakıyor. Ağustos ayında salatalığın kilosu 40 lira olur mu arkadaşlar? Eskiden bu aylarda hanımlarımız, teyzelerimiz kasa kasa domatesler alıp, biber alıp, turşuluklarını alıp salçalarını yaparlardı. Çoluk çocuklarına kış boyunca salçalıklarını, menemenlik soslarını yedirirlerdi. Allah aşkına soruyorum. Kilosu 15 liradan domates alarak kim turşu yapabilir, kim salça yapabilir? Bir de pazarcı esnafımızın hali var tabii ki. İşler zayıf, kazanamıyoruz diyorlar. En çarpıcı olanı da şu. Bu yıl emekliler ve dar gelirliler meyveye hasret kaldılar. Pazarcılarımızın ifadesiyle artık aileler meyveyi sadece evlatlarına, çocuklarına yedirebilmek için alıyorlar. Çünkü fiyatlar çok korkunç. Bugün pazardayız. Biraz sonra gezeceğiz. Fiyatlara bakacağız. Şeftali 120 lira. Üzüm 80 lira. Elma 100 lira. Muz 75 lira. Çilek olmuş 100 lira, 150 lira. Kavun, karpuz dışında ucuz herhangi bir meyve yok. Emekli maaşıyla geçinen vatandaş, asgari ücretle evini döndürmeye çalışan aileler bu fiyatlara nasıl meyve alabilirler? Yetkililer çıkıp zirai don vurdu diyorlar. Ürün az oldu diyorlar. Peki bu ülkeyi zirai don ilk defa mı vuruyor? Bilim bu kadar ilerlemişken hala bu bahanelere sığınmak akla mantığa sığar mı? Biz Anahtar Parti olarak bütün sorunların farkındayız ve takipçisiyiz. Bizim anlayışımız şu: tarım düzelmeden, eğitim düzelmeden ekonomi kesinlikle düzelemez.
Vatandaşımızın mutfağı şenlenmeden, çiftçimiz emeğinin karşılığını almadan bu ülke ayağa kalkamaz. Biz bu düzeni değiştirmeye, hem tarımı hem ekonomiyi ayağa kaldırmaya talibiz.
200 dönüm biber ekmiş, tepki olsun diye gidiyor orada burada şey dağıtıyor. Batmış zaten, batmış. Ekmesin, kim diyor ona ek diye. Ben ondan eski çiftçiyim.
Hala da iddiayla ekeceğim diyor.
Ekmesin.
Ama
Niye ekeceğim diyor biliyor musun? Fide vadeli. Gübre vadeli. Tarla zaten tarla parasına para vermiyorlar, kaçıyorlar. İşçiye para vermiyorlar, kaçıyorlar. Tamam mı?
tamam.
Ondan sonra 500 dönüm tarla ekiyorlar. Ben enayi miyim? Ben 5 dönüm tarla ekiyorum. Ben onlardan daha varlıklıyım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Onun ürettiği
Heh.